Teknoloji anlamında geleceğe yön verecek olan gençlere İ B B Tek Gelecek projesi kapsamında istihdam sağlanmıştı. İstihdam sağlanan o gençler bugün de İstanbul Büyükşehir Belediyesi yöneticilerine geliştirdikleri projelerini sunuyor.
Teknolojiyi kullanan, teknoloji üreten, teknolojiyi yöneten insan kaynağına da ihtiyacımız var. İ B B Tek Gelecek programı tam da bunu amaçlıyor.
Yani harika bir durum İ B B Tech Gelecek projesi, çünkü yeni mezun olan arkadaşlarımız iş bulma süreci psikolojik olarak onları çok zorluyor.
İ B B Tek Gelecek'teki yeni grubumuzla onların farklı İ B B iştiraklerinde ve organizasyon içinde yer alan arkadaşlarımızın birbirleriyle bir araya gelip aslında bazı projeler ürettiler. O projelerin İ B B ve ekosistemine neler katabileceğini düşünerekten paydayı büyütmek ve zenginleştirmek üzere bir birliktelik burası.
Yapay zeka destekli bir istihdam projesi geliştirdik. İ B B'ye belirli iş başvuruları oluyor. Yeri geliyor yirmi bin kişi bir işe başvurabiliyor. İ K'nın üstündeki bu yükü azaltabilecek şekilde yapay zeka destekli bir proje geliştirdik.
Bizim geliştirdiğimiz proje Yardım Senin adlı bir proje. Yardıma muhtaç insanlarımıza yardım etmek için geliştirdiğimiz bir mobil uygulama.
İ B B'nin gençlerin fikirlerine önem vermesi, bu fikirleri kullanarak İ B B'yi bir adım daha öne çıkarması bizler için çok değerli.
Gerekli bütün destekler sağlanıyor. Deneyimli arkadaşlar süreçlerde bize yardımcı oluyor.
Ağustos ayı içinde İstanbullular Kariyer İ B B üzerinden eğer bizi takip edebilirlerse üçüncü programımızın başvuruları başlayacak.